Gölgende mi saklandı düşman, yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu bu şanlı yiğitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale. Yağmur gibi yağarken üstüne mermiler. Sevenler mi ayrıldı batarken tek tek gemiler? Yetim mi kaldı yoksa bebeler? Söyle, neden ağlıyorsun Çanakkale? Bombalar mı patladı masmavi gökyüzünde? Kaç bin hayal söndü bir gecede? Şehitler yatar senin gölgende. Söyle, neden ağlıyorsun? Neden Çanakkale? Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekilim, Sayın Daire Amirlerim, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü sebebiyle toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Savaşları, Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren, kadınıyla erkeğiyle Türk'ün gücünü dünyaya bir kez daha duyuran, tarihe Çanakkale geçilmez sözünü yazdıran büyük bir destandır. Şimdi sizleri Çanakkale Savaşı sırasında ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyerek askerlerini şahlandıran Mustafa Kemal Atatürk ile Çanakkale'de vatanı ve namusu için savaşıp şehit olmuş askerlerimiz ve geride kalan gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Elmadağ Anadolu Lisesi Okul Müdürümüz Sayın Murat Bakıt'ı günün anlam ve önemini belirtip konuşmalar yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Abi aman dokunma, dokunma sakın ha.
Sayın Kaymakam, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, kıymetli daire amirlerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri, okul müdürü arkadaşlarım, geleceğimizi hazırlayan sevgili öğretmenlerim ve sevgili öğrenciler. Ve elbette bugün burada toplanmamıza vesile olan şehit ailelerimizin aziz anneleri, babaları, yakınları hoş geldiniz. Yaklaşık yüz sekiz yıl önce Londra'da bir toplantı yapılır. Bu toplantıya batılı ülkelerin başbakanları, başbakan yardımcıları, savunma bakanları katılır. Amaç yeni yerler keşfetmek, yeni yerleri ele geçirmek. Beş çayını İstanbul'da içmek için and içerler ve bunun şerefine kadeh kaldırırlar. Onlar için çok kolay bir zafer olacaktı. Onlar için çok basit bir zafer olacaktı. Tıpkı üç bin yıl önce Anadolu'ya geldikleri gibi o komutanların isimlerini verdikleri gemilerle Çanakkale açıklarına geldiler. Ancak bir şey hesaba katmamışlardı. Türk milletinin azim ve kararını. Çanakkale çok büyük bir destan. Çanakkale inanılmaz bir savunma. Çanakkale dünya tarihine geçmiş bir olay. Çok şükür şanlı tarihimizde bu olay altın harflerle yerini aldı.
Çanakkale'de deniz yoluyla geçemeyeceğini anlayan düşman karadan çıkmaya karar verdi. Burada Gazi Mareşal Mustafa Kemal'in dehasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Onların nereden çıkacaklarını, Saros Körfezi'nden gelebileceklerini kestirerek tümenine bağlı alaylardan bir tanesini buraya konuşlandırdı. Ve bu alay öyle bir savunma yaptı ki, öyle bir savunma yaptı ki karşıda dağ gibi, kum gibi düşman vardı. Tıpkı Mehmet Akif görmeden anlattığı gibi. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada bir eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer, kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani tauna da züldür bu rezil istila. Sevgili evlatlar, taun bulaşıcı hastalık demek. Şu anda pandemi diye adlandırdığımız hastalık. Öyle bir Anadolu'ya sirayet etmişlerdi ki tıpkı bir bulaşıcı hastalık gibi yayılıyorlardı. Ancak ben size savaşmayı emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum diye bir komutanımız vardı. Ve askerlerimizin, komutanlarının bu sözlerine ibadet edercesine sorgulamaksızın kesin itaatleri sonucunda kesin bir zafer kazanıldı. Yine Gazi Mustafa Kemal şöyle demekti. Türk evladı ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapabilecek kuvveti kendinde bulacaktır. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. O kan Malazgirt'te Alparslan'ın kanı, İstanbul önünde Fatih'in kanı, Anadolu'nun her karışında Gazi Mustafa Kemal'in kanı, Kıbrıs'ta adını bilmediğimiz şehitlerin kanı, Güneydoğu'da terörle mücadelede şehit olmuş şehitlerimizin kanı. Bu kan on beş Temmuz'da şehit olan Ömer Halis Demir'in kanı, Fethi Sekin'in kanı, Elmadağlı şehidimiz Yavuz Kıvrak'ın kanı, Hasanoğlanlı şehidimiz Mustafa Büyükboyraz'ın kanı. Damarlarınızdaki asil kanı asla unutmayın evlatlarım. Rabbim biz şehitlerimizden razıyız. Sen de onlardan razı ol. Onları cennetinin en âlâ, en âli köşesine yerleştir. Biz onlara hakkımızı helal ediyoruz. Sen de onlardan razı ol Rabbim. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Okul müdürümüze teşekkür ediyoruz. Siperler arasındaki mesafe sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulmamacasına kamilen düşüyor. İkinciler onların yerine geçiyor. Fakat ne kadar gıpta edilecek bir itidal ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor, hiç ufak bir korku ve endişe göstermiyor. Sarsılmak yok. Okumak bilenlerin elinde Kur'an-ı Kerim cennete gitmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek yürüyorlar. Emin olunuz ki Çanakkale Savaşları'nı kazanan bu yüksek ruhtur, diyor Gazi Mustafa Kemal. Değerli konuklarımız, şimdi sizleri Elmadağ Anadolu Lisesi öğretmeni ve öğrencilerin hazırlamış olduğu programla baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler efendim.